İnmiş midir Emrel Hanım?
Yok. Uçaktadır şimdi ama inmek üzeredir.
Kaç saat sürüyor yol?
Ah bak bak geldi işte, indim diye mesajı geldi.
Kuzey döndü. Haberin olsun.
3.
Oo Hüseyin Bey burada mısınız? Oho siz de İtalya'ya gittiniz galiba. <laughs>
Yok canım. Her şey çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Affedersiniz, bir telefon açmam lazım.
Bamya?
Yine ne derdi varmış?
Dert mert yok ya.
Hayır, bir sorun varsa ben seni tutmayayım. Koş kardeşinin yardımına.
Bir sorun yok. Ya sen onu bunu bırak da. Söyle bakayım nişanlına. Kutlamalara burada mı devam etmek istiyorsun? Yoksa malikanemizde mi? Hı? Demet. Kime diyorum? Şşş. Demet. Malikanemize gidelim mi? Hı?
Bana senin her yer Paris.
3 yıl sonra Üsküdar olmasın.
Sana bağlı.
Ha. Sağır Sultan da tebrik için arıyor.
Zeynep.
Ulan arkadaş, istihbarata bak be. Pes.
Alo.
Ne zaman geldi?
Biraz önce buradaydı. Yeni çıktı.
Nereye gitti ki?
Bilmiyorum, evine gitmiştir herhalde.
Nasılmış, nerelerdeymiş, ne konuştunuz?
Bir şey konuşmadı. Biz geldiğimizde burada oturuyordu zaten. Hemen çıktı gitti.
Anladım. Peki çok sağ ol haber verdiğin için.
Rica ederim. Bu arada sana bir haberim daha var.
Ben Demet'e evlenme teklif ettim.
Ya ben söyleyecektim.
Alo?
Ali bana evlenme teklifi etti. Ben de kabul ettim.
Hadi hayırlısı olsun.
Teşekkür ederim. Ali bana sürpriz yaptı. Ama sen hiç şaşırmadın.
Ben biliyordum. Bekliyordum haberini. Çok sevindim. İkinizi de tebrik ederim.
Teşekkürler. Artık darısı bekarların başına.
Tabii lan. Ben yandım, herkes yansın.
İkinizi de tebrik ediyorum. Ben en kısa zamanda kutlayalım bunu. Tamam mı? Hadi çok öpüyorum sizi.
Tabii kutlayacağız. Ben de öpüyorum çok.
Hoşça kal.
Yemeğin soğudu.
Yok, bir lokma daha yiyemeyeceğim. Çok güzel olmuşlar her şey. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun canım.
Kuzey duymuş.
Ne zaman?
Biraz önce Demet söyledi.
Oo, kızlar olmuyor ama. Ne bu böyle ilkokul çocuğu gibi kulaktan kulağa mı oynuyoruz? <laughs>
Ali Demet'e evlenme teklif etmiş, onu söyledim.
Aman Ali'ye de bak sen.
Oh be sonunda.
Sürpriz yapmış.
Aa, yere bakan yürek yakan Ali ha? Ay vallahi çok sevindim maşallah.
Hayırlı olsun.
Amin amin. Allah tamamını erdirsin inşallah. Darısı bekarların başına. <laughs> Hayırlısıyla inşallah.
Amin, amin.
Demet.
Hı.
Bir daha Kuzey ile Zeynep arasındaki duruma karışma, olur mu?
Niye?
Boş ver. Sana ne? Kuzey özellikle uzak durmaya çalışıyor. Zeynep'e zarar gelmesin diye. Onun da başını belaya sokmasın diye.
İyi de bunu adam gibi söylesin o zaman kıza. Böyle belirsizlikte bırakmasın. Ben Zeynep'in yerinde olsam günlerce haber vermeden ortadan kaybolan bir adamın yüzüne bakmazdım.
Tamam. Mesaj alındı. Ben senden habersiz tuvalete bile gitmem. Ama ne ben Kuzey'im ne de sen Zeynep. Değil mi? Bırak. Onlar kendileri halletsinler. Sen taraf olma bu işte.
Tamam.
Laf da dinlermiş. Güzel sevgilim benim. Akıllı sevgilim.
Hala inanamıyorum biliyor musun? Biz nişanlandık mı şimdi?
Hı hı.
Çok mutluyum.
Ben de. Yarın hemen bizimkilere haber vereyim. Ailecek şenliklere başlayalım değil mi ya?
Evet. Çok vakit kaybettik.
Bence de.